Herkese yeni bir videodan selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan Ark Mobile bir bölümüyle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bu bölüm tutabilirsek Saber tutmaya çalışacağız. Aşağılarda e, Sabertooth'lar vardı. Bakalım hemen şimdi şu dürbünümüzde. Nerelerdeydi onlar? Buralarda bir yerlerdeydi. Bir bakalım şuralara da. E, ben Sabertooth'ları bulup e, tekrardan videoya geçeceğim. Şimdilik bay bay. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Ee, şimdi Sabertooth'lar bulamadım. Ben de şu e, neydi bunun ismi? Procoptodon gördüm. Bence bu bölüm Procoptodon tutalım. Sabertooth'lar buldum ama seviyesi hepsi düşüktü. Yani on seviye, kırk seviye, yirmi seviye falan Sabertooth vardı. Bunlar da iş görmez. Bana en az yüz seksen seviye Sabertooth lazım. Şimdi şu bolamızı alalım. Gidelim şunun yanına. Çok sevimli hayvan ama. Tuttuk şimdi. Hemen. Bu arada bu arbaleti de Alfa Karna kesmiştim video dışı. Ondan çıktı iki yüz yetmiş birlik, yetmiş ikilik bir tane arbalet. Gayet güçlü, güzel. Sen de bayıl artık. Bayılmıyor. Çok az kaldı. Ha, kaçtı. Yapma ya. Oha, nasıl tutmadı onu? Yuh. Çok hızlı ki ben bunu nasıl yakalayacağım? Yok, yakalayamam. Hemen giderim şu Göklerin Efendisi'nin yanına. Gel kanka. Duymadı. Hemen yanına bir koşalım. Hadi. Gel. Yok, duymuyor. Giderim yanına. Nereye gitti şimdi o? Ağaçlarda Sabertooth'lar var. Bunlar kaç seviye acaba? Ben şu yakından bir bakmaya çalışayım. kırk seviye. on seviye. Ya işte çok düşük seviyeler var ya. Tutabilsek tutabileceğiz ama seviyeleri çok düşük. Ondan dolayı ben de tutmayı tutmayacağım yani, gerek yok. Kaplum, kaplumbağa diyorum. Procoptodon orada. Şimdi bunu hemen boğayla tekrardan. Hop, tut bakayım. Nasıl tutmadı? Bir daha al şunu. Tut artık, aynen. Şimdi şunun kafasını kafasına iki iki üç tane geçirelim.
Ha, bayıldı. Güzel. Şimdi bu nadir mantar yiyordu. İçine şu nadir mantarları koyalım. Şu biyotoksini de koyalım içine. Tamamdır. Evcilleşiyorum aynen. Balsam koymaya gerek var mı? Koyalım bir tane. Zaten kasıyoruz sürekli. Onun videosunu da koyduğum kartlardan bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu evcilleşsin. Ben tekrardan geliyorum. Şimdilik bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi kangurumuz geldi. Ben bir an önce bir base'e gidiyorum. Ee, burada buna zarar vermesinler. Sen takip etme beni ya. Bir dakika dur. Şuradan hemen evet, durduralım bunu. Tamam. Şimdi hızlı bir şekilde base'e gitmem gerekiyor. Base nerede? O tarafta, tamam. Arkadaşlar bu arada iki yüz abone olduk. Ya hatta geçti iki yüz aboneyi. Gerçekten çok teşekkür ederim. Severek izlediğiniz için. Videolarıma da like geliyor artık bol bol. Ve arkadaşlar geçen beleş ödülde bin iki yüz demeçlik silah geldi. Bunu yapacağız ama şu an değil. Bayıltıcı ok falan, bayıltıcı dart açıldığında o zaman bunu yapacağız. altı bin tane zaten metal istiyor. altı bin metal yapmak gayet zor olacak. Onları ben hepsini yayın dışında yapacağım. Ondan sonra videoyu başlattığım an e, bu silahı yapacağız. Ben şimdi base'e gideyim. Evet arkadaşlar, şimdi base'e geldik. Şuradan e, hemen Procoptodon'umuzu ışınlayalım. Orada inşallah zarar vermemişlerdir. Tamam, hala yaşıyor, sıkıntı yok. Sen kanka hemen gel bakalım. Şimdi bir gidelim şu Procoptodon'un yerine bakalım. Üzerinde yapamıyor büyük ihtimal. Şu metal yerinden bakalım. Ben bunu açmış mıyım? Açmamışım galiba. Hemen şuraya bir pro yazalım. Çıkar zaten direkt. Pro. otuz beş tane mi istiyor? Bende on dokuz tane var. Arkadaşlar maalesef bu Procoptodon'un de deneyimi diğer videoya kaldı. Bir seviyede atlarsam açılır gibime geliyor. Gelmiş mi? Yok, daha gelmemiş. Alfa'ya bak. Seviye almış. Hemen şu seviyesini verelim alfamızın. Alfa ile de arkadaşlar Argentavis falan aldığımızda e, şeye gideceğiz. Bu ölüm adası var ya, oraya gideceğiz. Orada alfa'ya güzel bir kasacağız. Alfalarla falan çatıştıracağız. Kim, Ali gerçek alfanın kim olduğunu görsünler, değil mi? Şimdi geldi Procoptodon'umuz. Kanka seni deneyemeyeceğiz ama. Aa, binilebiliyor aslında. Nasıl biniliyor acaba? Bir... Bu ne lan? Kesesini aldı bizi. Tipe bak, görünüşe bak Allah'ım. Çok değiş, değişik bir görünüş var içinde. Neyse arkadaşlar. Şimdi bir sabah olsun. Sabah daha iyi görürüz.
Tamam, sabah oldu. Şimdi bir tekrardan gidelim yanına. Ama daha hala görünmüyor. Neyse tam sabah olsun. Ben de şu raptorları size göstereyim. Şu meşaleyi bir alalım. Hiçbir yer görünmüyor. Gidelim şimdi şu raptorlarımızın yanına. Şu görüntümüzü bir değiştirelim. Aynen. Arkadaşlar bütün yavru raptorlarımızın hepsi büyüdü. Bu en son doğan yavru üç yüz otuz üç seviye. Gayet güzel. Maalesef hiçbirine sahiplik veremedim. Yani ver, çok az verdim. Çünkü çok hızlı büyüyorlardı. yüzde elli falan doldu anca. Bu da üç yüz yirmi üç seviye. Bu da gayet güzel. Güçlü bir yavru. Arkadaşlar bunların hepsini, e, hep alacağım. üç yüzlük seviyeleri hele onların hepsini alacağım. Sonra gideceğim onları çiftleştireceğim tekrardan. Ee, iki tane kız, dört tane erkek olması lazım. Altı tane yavru var toplam. Ama hepsi çok güçlü yavrular oldu. üç yüz otuz üçün damage'leri zaten, e, pardon statları iki bin iki yüz canı var. beş yüz doksan hasarı var. Yaklaşık dört yüz falan vuruyor galiba. Bunu eğri takacağız, bundan bir gezeceğiz. üç yüz yirmi üçlük de gayet güzel ama bunun bir tık hasarı kötü. Bunların hepsine güzel bir ayar vereceğiz. Yani seviye atlatarak falan. Gerisi zaten iki yüz seviyeli. Bunlar da fazla iyi olmasa da yine iş görecekler. Yani yavru yapmamızda falan. Şimdi gidelim şu Procoptodon yanına. Sen, e, şu alalım şu düdüğü. Sen gel bakalım benimle. Bu kadar gel bakalım. Bir çıkıyor gibi bir şey oldu. Değişik bir şeyler oldu orada. Neyse. Şuraya doğru gel. Şuraya doğru gel. Tamam dur burada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Procoptodon'umuz bu şekilde. Şimdi nasıl görünüyoruz? Bir dakika şu, şu kamerayı açalım bir. Öyle daha iyi bakarız. Aynen. Çok değişik bir tip var ya. Bir de bizi kesesini alıyor ya. Aslında P V P falan oynasaydık buraya arkadaşım bir tanesini alırdık. Üstüne de biz götürürdük bunu. Ama maalesef P V P oynamıyoruz.
Şimdi şöyle duralım bir. Arkadaşlar ben ekran fotosu falan aldım. Oraları kestim fazla sıkılmayın diye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bölüm Procoptodon tuttum. Bunun ismini sizi mutlaka yorumlara yazın. Sizin yorumlarınızdan seçeceğim. Arkadaşlar bir bölümden sonuna geldik. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.